Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım 3 Şubat haftası senin için gökyüzü hangi mesajları verecek? Şimdi ilk etkimiz Venüs, Neptün ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumu olacak bu hafta. Güveneceğin kişileri iyi seçmen gerektiğini fark edeceğin bir dönem. Yani çevrende bulunan insanlar sana güzel şeyler söyleyebilirler ama bu söyledikleri güzel şeyler gerçek mi? Yoksa sadece iltifat mı? Ya da senin gözüne girmek için mi bunları söylüyorlar? Bu noktada ayırt edici olman ve kime güveneceğini iyi seçmen gereken bir hafta olacak. Yakın çevrenle ilgili iletişim artacak sevgili Oğlak Burcu. Kardeşler, kuzenler veya eski arkadaşlıkların bu dönemde gündeme gelebilir. Hatta uzun süredir görüşmediğin bazı arkadaşlarınla bu hafta görüşme, konuşma gibi planlar yapabilirsin. Eğer ki sosyal çevrenden, böyle yakın çevrenden platonik olduğunu hissettiğin birisi varsa onunla aranızdaki süreç bu hafta biraz daha belirgin bir hal alabilir. Hani benden hoşlanıyor mu, platonik mi, bir şeyler olacak mı dediğin kişiyle duygusal anlamda çekiminiz bu hafta içerisinde artabilir. Aynı zamanda yanıltıcı bilgilere karşı çok dikkatli olman gereken bir zaman. Gerek sosyal medya, gerek mesajlar, dedikodular, insanlardan yana sana aktarılacak olan haberlerin gerçek olmama ihtimali çok yüksek ve gerçekleri öğrenmeden büyük kararlar alma diyor. Hani bir şey duyarsın, bir bak bakalım gerçekten öyle mi? İşte falanca senin için böyle dedi ya da bir yerde bir haber duydun. Evet, bu haber gerçek mi acaba diye bir araştır. Çünkü Neptün'ün son dereceye yakın olması gerçeklerle yalanları biraz birbirine karıştıracak gibi gözüküyor. Bu hafta şehir içinde kısa mesafeli gitgellerin çok fazla olabilir. Biraz fazla böyle şehir içerisinde rotalarının arttığını fark edebilirsin. Bu hafta şansı yakalamak için doğru bilgiye ulaş sevgili Oğlak Burcu ve doğru bilgiye ulaşana kadar da araştır. Çevrendeki insanları iyi analiz et ve iletişim yeteneklerini kullan diyor gökyüzünün mesajı. Ve Venüs burç değiştirecek. Bu hafta bir de Venüs'ü izleyeceğiz. Evet, bu hani senin kaçmak istediğin bir şey. Yani bulunduğun ortamda hani daha fazla durmak istemiyorum. Ben burada artık daha fazla duramayacağım. Ya da hani ben sürekli buradayım ama ben burada kendimi güvende hissetmiyorum. Eski düzene artık elveda demek istiyorum. Kendim yeni bir düzen kurmak istiyorum. Bu belki ev hayatında yaşadığın yerde ya da iş yerinde olabilir. Bulunduğun yerde böyle bir kaçıp gitme isteği ya da eski düzene elveda deme isteğin çok yoğun olabilir. Bu da Bir ev değişikliği veya taşınma konularını veya yaşadığın yerde bir takım değişiklikler yapma konularını gündeme getirebilir. Aile içerisinde bazı gerginlikler söz konusu olabilir sevgili Oğlak Burcu. Bu noktada da eski konuların açılıp açılıp, ısıtılıp ısıtılıp tekrar karşına getirildiğini fark edebilirsin. Özellikle akrabalarla olan gergin ilişkilere dikkat etmen gerekiyor. Belki de hani seni kaçıp gitmek istiyorum buradan noktasına getirten şey aile içerisindeki bazı konular veya evde, hanede olan bazı baskı ve gerginlikler olabilir. İçinde biriktirdiğin bir öfke bu hafta içerisinde patlayabilir ama öfkeyi kontrol etmek, agresif çıkışlardan kaçınmak, duygusal patlamalara dikkat etmek yine bu hafta çok önemli olacak. Özgürlüğünü korumak isteyeceksin Oğlak Burcu. Bunun için de kendine has yeni kurallar belirleyebilirsin. Belki kendi alanını oluşturma isteğin daha da çok artacak. Hani lütfen özel alanıma girmeyin ya da bana karışmayın enerjisi biraz daha yoğun olacak gözüküyor. Ve bu hafta bir diğer etkimiz de Jüpiter'in direkt hareketine geçmiş olması. Şimdi bu da çalışma temposu anlamında biraz daha yoğunlaşmayı işaret ediyor. İş yerinde sorumlulukların artabilir. Gün içerisinde hani zaman nasıl geçiyor anlayamıyorum dediğin süreçler yaşayabilirsin. Ama sen çalıştıkça, sen emek verdikçe Jüpiter de o noktada istikrarlı adımlarını ödüllendireceğini buradan yeşil ışık yakıyor. İş yerinde sorumlulukların artabilir. Yeni bir projeye seni de dahil etmek isteyebilirler. Fakat sağlık konuları, özellikle beslenme ve uyku düzenine çok dikkat sevgili oğlaklar. Sağlıklı uyuduğunu, düzenli uyku aldığına bu hafta yine çok dikkat etmen gerekiyor. İş yerinde yeni bir pozisyon değişikliği veya yeni bir, hani bu işi de sen yapar mısın gibi bir teklifle karşılaşabilirsin. Veya eğer ki bir iş arayışın varsa bu iş arayışın bu hafta biraz daha gündeme gelebilir. Birden fazla iş görüşmeleri yapabilirsin. Bu hafta aynı zamanda yardımsever olmak da çok ödüllendirici olacak sevgili oğlaklar. Hani çalıştığın yerde ya da günlük hayatında birilerine destek olmak sana beklenmedik kapılar açabilir. Ve hafta sonuna doğru Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Bu da finansal kazançların için çok güzel bir görünüm.
Hani ne istiyorsun bu hayatta veya para kazanmak istiyorsun, gelirini artırmak istiyorsun ama sonuçta ne istiyorsun? Bunu düşünmen gerekecek Merkür Güneş'in kalbindeyken özellikle doğum haritasında 20, 21, 19 bu derecelerde gezegenin varsa senin için daha güçlü bir etkinin geleceğini söyleyebiliriz. Evet, kazanç istiyorsun. Bu kazançla ne yapacaksın? Belki de bunu planlamak bu hafta çok önemli olacak. Finansal fırsatlar kapıda sevgili Oğlak Burcu. Gelirini artıracak yeni fırsatlar yakalayabilir. Yeni yatırım için kapılar aralanabilir sana. Özgüvenin yükselecek, kendi değerinin farkına varıp yapabileceklerinin farkına varıp bir yerden başlamak isteyebilirsin. Aynı zamanda beklenmedik paralar da gündeme gelebilir. Bir takım hani iş yerinde bonuslar, primler veya hani bir yerden beklediğin bir para vardır. Bu ekstra bir şekilde eline geçebilir veya para kazanmak için yepyeni bir yöntem bu hafta içerisinde keşfedebilirsin. İş hayatında yeni fırsatlara açık ol. Maddi konularda da plan yaparak hareket et diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır sevgili oğlaklar. Hepimizin doğum haritaları parmak izimiz gibi birbirimizden farklıdır. Ve asıl yorumları bizler sizin doğum haritalarınızı incelediğimizde aslında size özel olarak yapabiliriz. Size özel tarihler, durumlar ve olayları anlatabiliriz. Çünkü her doğum haritası farklı bir hikayeyi anlatır. Ama haftalık burç yorumlarını ya da aylık burçlarınızı dinlediğinizde de genel enerjiler hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar.